Merhaba. Öncelikle zürafamızın burnunu birlikte dikelim. Şu şekilde ördüğümüz parçayı iki gözümüzün ortasına yerleştiriyoruz. Dilerseniz yardımcı iğneler kullanabilirsiniz. Sabitleme iğneleri. Şu şekilde sabitleyebilirsiniz. Tam ortaladığınıza da emin olursunuz. Şu şekilde. İğnemi geçirdim ipliğime ve şu an burnumun içi boş. Birleştirmeye başlıyorum. Şu şekilde yandan giriş yapıyorum. Çıkıyorum. Kafamdan yine aynı şekilde ve sıkıyorum. Düzgünce çekiyorum. Sağlam iplik kullanmamız bu bakımdan önemli. Bütün etrafını bir kafadan bir burundan dikerek tamamlayacağım. Şu şekilde. Bütün burnu dikiyoruz. Dikişimiz sonrasında da görüntü şöyle oluyor. Tabii şu an içi boş. Şöyle dikip hemen geliyorum. Şu kısmı da birlikte dikelim. Tek bir sıra halinde iki göz arasını dikiyorum. Şöyle kafadan. Bu şekilde üstünü de dikmiş oluyoruz. Hala içi boş. İçini birazdan dolduracağız. Hatta şimdi de biraz doldurabiliriz içini.
İçini doldurduğumuza dair fotoğrafımızı çekelim. Herhalde oldu. Devam ediyorum dikmeye. Ara ara durduruyorum ki videoyu çok uzun olmasın. Başlangıç noktamıza geliyoruz. Onun için tekrar videoyu devam ettirdim. Son ilmekleri dikiyoruz. Ve evet, başlangıç noktamıza geldik. Burnumuzda saklayalım ipliğimizi. Evet, burnumuzu dikmiş olduk. Burun deliklerimizi işleyelim. Kahverengi bir iplik kullanıyorum burun deliğim için. Şuradan istedim sanki olsun. Biraz uzun bir iplik yapınca Şu şekilde burun deliklerimizi de yapmış olduk. İpliği düğüm yapacağım. Evet, burnumuz tamamdır.